Selamlar dostlarım, bugün size mükemmel bir oyun göstereceğim. Bu oyun tabii ki de skibi tuvalet bilek güreşi oyunu. Daha önce biliyorsunuz ki normal bir tane bilek güreşi oyunu vardı ve o oyun gerçekten güzeldi ama ben geride kaldığım için maalesef devam edememiştim. Bu oyunu da daha öncesinde oynamıştım. Hatta videosunu da çekecektim ama maalesef müsait olamadım. Ama bayağı bir gücüm olduğu için, yani yeni başlayan birisine göre bayağı bir gücüm olduğu için şimdi çok rahat şekilde herkesi yenebileceğiz. Tabii ki önce size bunları göstermem lazım. Mesela burada küçük bir kameraman dostumuz var. Selam kameraman dostum. Seni yenmek istemiyorum aslında. Çünkü sen bir skibi değilsin dostum. Skibi olsaydın şu an seni çoktan yenmiştim. Ama maalesef ki seni yenmek zorundayım dostum. Gel buraya hadi. Bakın şimdi dostlarım, tek seferde direkt yenmiş olacağız. Çünkü aşırı güçlüyüz. Zınk. İşte bu kadar. <laughs> Oh, dostum, TV Woman dostum. Sen bir dakika, bir dakika, sen kaç istiyorsun? 600 istiyormuşsun. Bizim ne kadar <laughs> gücümüz var? 78K'cık sadece. Yani üzgünüm. Senin adına gerçekten üzgünüm dostum. Gel buraya. Buraya gel. Hop. İşte bu kadardı. Sen de bu kadar kolay yenildin. Tamam, sana bir şey demeyeceğim. Keşke skibi olsaydın. Dostlarım, sizce kameramenlerin yerine Skibiler gelseydi daha iyi olmaz mıydı ya? Ama bir dakika, bir dakika. Burada Skibiler var. Şimdi aklıma geldi. Onları döverken çok iyi oluyor. Hatta küçük bir train yapalım diğer dostlarımızı yenmeden önce. Hop, auto train. İşte bu. <laughs> Şimdi buradan bir gidelim ve diğer dostlarımıza bakalım. Mesela burada Speakerman dostumuz var. Speakerman dostumuz da bizim için gerçekten basit. Çünkü onların hepsinden güçlüyüz. Ama asıl zor olan şey bu karşıya geçtiğimiz zaman olacak olan şey. Acaba karşıda kimler var? Muhtemelen upgrade'ler falan vardır. Onları da nasıl yeneceğiz hiç bilmiyorum. Şimdi Speakerman dostum gel buraya. Hem de bu sayede kupa kasmış oluyoruz. Kupa sayesinde de yeni petler açabiliriz ve petlerden eğer güzel şeyler çıkarsa o zaman çok daha hızlı şekilde kasabiliriz. Hazır mısın? Gel buraya dostum, Speakerman dostum. Tek de yener miyim? İşte bu. <laughs> Kolay oldu ya. Kusura bakma kardeşim. Ne yapayım? Oyun bu. Alınma ama ağlayacak gibisin. Şaka yapıyorum, tamam neyse. Gel buraya gel. Sen de gel Titan dostum. Ya Titan Speakerman dostum. Ya seni çok seviyorum aslında da. Ne yapalım, yapacak birçok işte. Asıl Titan kameraman. Dostlarım, bunu yenmek şu an bizim için imkansız gibi bir şey. En azından şu anlık. Önerilen 300K'ymış ve bizim şu an baya baya çalışmamız lazım. Ama önce gelen giftlere bakalım. Gift 100 power, tamam. 3 mü ya? Ya 3 tane de ne yapacağız ya? Tamam hadi 3 olsun. 100 tane de boxing yazıyor, tamam. Şimdi aslında bir dakika. Buraya 1K'ya tamamlayıp o hatta bir dakika, bir dakika. 1K'dan daha fazlasını yapabiliriz. Ondan sonra tüm petleri açıp neler geleceğini görebiliriz. O yüzden bunu Titan Speakerman'le yapmalıyız ki daha çok kupa kasabilelim. Hadi dostum, hadi dostum. Ya <laughs> bu çok kolay olacak ya. Biz direkt bence 3K bile yapabiliriz. Çünkü çok hızlı şekilde yükselebiliyoruz. Dostum basitsin, basitsin. Noobsun demek istemiyorum. Şu an bunları dememek için kendimi tutuyorum. Eğer karşımda bir skibi olsaydı şu an çoktan 1000 tane laf etmiştim. Ama sana tabii ki de bunları diyemem. Sen benim dostumsun. Dostlarım bu arada bu oyunu daha önce oynamış olanlar varsa bana güçlerinin kaç K olduklarını yazsınlar. Tamam mı? Aa, bir dakika, bir dakika. <laughs> Asıl demem gereken şeyi demedim ya. Videoya lütfen like atın, olur mu? Çünkü like'lar aşırı aşırı önemliler. Bu sayede bana çok yardımınız dokunmuş oluyor ve kabilemizi de büyütmüş oluyoruz. Çünkü video ön plana çıkmış oluyor bu sayede. O 4K kupamız olmuş şimdi.
Ne kadar şanssız olduğumu maalesef ki biliyorsunuz. Petlerden bize... Petleri önce göstereyim bir dakika. Önce petleri göstermem lazım. Burada en yükseğine baktığımızda 0.1'lik bir tane pedimiz var, tamam mı dostlarım? Bu pet bana çıkar mı? Tabii ki de basit bir soru, çıkmaz. Ama olur da çıkarsa gerçekten ya o kadar mutlu olurum ki ya. Çok çok mutlu olabilirim. Ama şöyle bir şey var, bir dakika. Şimdi çıkmaz diyorum ama şu %3'lükten bana bayağı bir çıktı yani. İki tane var şu an. %1'lik neden çıkmasın? 0.1'lik. Deneyeceğiz. Acaba tek tek mi açsak? Yoksa bence 3 tane açalım biraz. Bir yerden sonra böyle 500'de falan tek tek açalım. Daha heyecanlı olur. Şimdi hadi bakalım dostum. Nasıl yok ya? Aa, olamaz. Diğerlerini satmam mı gerekiyor? Ya da silmem gerekiyor. Tamam dostum, silelim. Maalesef gitme zamanı. Aa, bir dakika bir dakika. Bunları belki aranızdan birisine verirsem isteyenlerden daha iyi olur. Yeni başlayanlar için. Bunları satmayalım. Vermeyelim. Aa, bunları. Hatta bunların hepsi tek tek seçebiliyoruz zaten. Ben niye öyle yapıyorsam? <laughs> Şöyle zınk zınk zınk. Tamam dostlarım. Burada bu tarz şeylerimiz var. Bir dakika. Bu da ne? Oha. Bunu ben görmedim. Bunu oyuna girince almıştım ama ne kadar verdiğini bilmiyordum ya. Çok iyi. Hemen koyalım. Bunu çıkartalım. Ve bunu koyalım. <laughs> Şu an mükemmel oldu. Dostlarım bu arada bunları dediğim gibi yeni başlayan kişiler benden isterlerse oyun sırasında onlara verebilirim. Benlik bir problem yok. Sonuçta kabul demek her zaman birlik demektir ve paylaşım demektir. Hazır mısınız? Zınk. Hadi ya lütfen lütfen 0.1'lik gelsin.
Nope.
Ne gel? Ah be. Ya olamaz ya. Bunlardan istememiştim. Bize şu an şans lazım. Kupa bir şeye yaramıyor. Şu an 100.000K kupamız olsa yine bir şeye yaramayacak gibime geliyor. Dostlarım son bir defa deniyorum, tamam mı? Daha fazla uzatmayacağım bunu. Çünkü çıkmıyor. O yüzden benim gidip oradaki Titan'ı yenmem lazım önce. Hop. Hadi dostum.
Nope.
Usum. Ya üf. Tamam neyse dostlarım. İyice moralimi bozdu bu oyun zaten. Şimdi yapmamız gereken şey moral toplamak için şikibileri tokatlamak. Hemen <laughs> ne yapıyoruz o yüzden? <laughs> Hemen bir train. Gel buraya şikibe. İşte geldim dostlarım. Şimdi 300K'ya artık geçtik. Bu demek oluyor ki bir dakika Robux'um yok. Bu demek oluyor ki artık Titan'ı tokatlayıp, yani tokatlamak demeyelim. Titan'ıma tokatlamak demek istemiyorum. Onu narin ve güzel <laughs> onu narin ve güzel bir şekilde yenebiliriz. Onu güzel ve tatlı bir şekilde yenebiliriz diyeyim, tamam mı? Şimdi dostum artık onun yanına gitme zamanımız geldi. İşte gidelim. Baya baya şikibilerden kastık ya. Şimdi dostum. Dostum buraya gel. Acaba <laughs> ne kadar kolay şekilde yeneceğiz ya. Acaba zorlanacak mıyız? Çünkü tam ucu ucuna. Gel dostum gel. Hadi hazır mısın? Hazır mısın? Oha <laughs> hızlı yendik. Ben bu kadar hızlı yeneceğimizi düşünmemiştim. Şimdi şöyle güzel bir şey var. Bu kadar hızlı yendiğimize göre burası da 5K'da açıldığına göre o zaman hemen açabiliriz demek oluyor. Bir dakika, claim gift diye bir şey gelmiş. Hemen bir zınk. Abi bir tane daha mı yumurta? Ya bakalım bundan ne çıkacak ya. Bundan da yine saçma bir şey çıkacak kesin. Yine. <laughs> Demiştim ya, bu petlerden yana yüzüm gülmüyor asla. Şimdi hemen bir otodan dostumuzu yenelim ve 5K yapıp direkt diğer tarafa geçelim. Orada neler var çok çok merak ediyorum şu an. Dostum hadi kolaysın, geç artık. <laughs> Hop. Zınk. Hadi bir daha bir daha hızlı ol. Hızlı ol dostum. İşte bu kadar. Biraz daha biraz daha. Bir tane daha yaptık mı tamam. Bu son. Zınk tamamdır. İşte bu kadar. Kaç oldu? 5.8K olmuş. Hop bir dakika. Aa dostum burada şikibiler var. Ah be ya tüh ya tüh şey sanmıştım. Şikibileri tokatlayacağız sandım olmadı. Hani bu sefer de şikibileri yeneriz dedim ama şikibiler sadece şey içinmiş, antrenman içinmiş. <laughs> Neyse bir dakika bir dakika burası da çok önemli. Şimdi burada Speaker Woman dostumuz var. Ve Scientist Tuvalet var. Scientist Tuvalet mi? Ne? <laughs> Tamam. Seni çok rahat şekilde yeneceğim dostum merak etme. Şimdi robot kameraman tamam. Sen Mutant Speakerman mi? Of çok iyisin. Tamam sen. Golden Kameraman. Dostum Golden Kameraman 220 milyon. Neyse bir gün hesaplaşacağız. Golden Kameraman dostum. <laughs> Dostlarım böyleydi. Aslında bir dakika. Ya 3 milyonu yenemeyiz ya. Yine bir çılgınlık yapıp denemeliyiz. <laughs> Büyük çılgınlık şu an. Hemen bir deneyelim. Yenemeyiz ya. Oha yavaş biraz <laughs> yavaş dostum ne yapıyorsun? Neyse dostlarım bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir diyecektim ki aklıma petlere bakmak geldi. Petleri çok merak ediyorum. Bir dakika bir dakika şimdi duralım bitirmeyelim. Hemen şöyle bir şu en yüksek pet bakayım ne kadar istiyor? 10K istiyormuş. Cidden çok az istiyormuş. Mükemmel. %60 bu. Muhtemelen bize <laughs> çok bu gelebilir. Ama belli de olmaz. Bakın şu %1'lik de çok fazla gelebilir. %1'lik gelirse direkt size vereceğim. Ve bunları da kendi aramızda dağıtırız ya. Böyle gelenlerden falan rastgele dağıtırız. Güzel olur. Neyse dostlarım şimdi eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atın, abone olun ve yorum atın. Bunlar gerçekten önemli bakın. Bunları söylemem gerekiyor. Çünkü bu sayede kabilemiz daha çok büyüyor. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.